Bugün ne yapıyoruz?
Dışarı çıkıyorsun.
Dışarı çıkıyoruz.
<laughs> Evet.
Evet, biraz Bursa'ya geldikten sonra gezelim dedik. Böyle güzel, hava da güzel.
Hava da güzel.
Güzel böyle lezzetler falan var, onları tadalım dedik.
Yani yağmurlar geliyor ya bir haftadır falan.
Evet evet, bugünden sonra bir hafta falan bir yağmur gelecekmiş.
O yüzden.
O yağmura yakalanmadan hem video çekmiş oluruz hem de vlog çekeceğiz.
Hı hı.
Ee, dolaşmış oluruz, güzel olacak.
Bence de.
Gidelim mi yavaştan?
Gidelim.
Ne yiyeceğimiz sürpriz olsun.
Aa, bizim için de. <laughs>
<laughs> Aynen, bize daha karar vermedik, bakalım.
Evet. Umarım güzel bir şey olacak.
Sen ne yemek istiyorsun? Aklında bir şey var mı?
Hayır.
<laughs> Yok. <laughs> Evet, benim de yok.
Evet. O yüzden karar vereceğiz birazdan.
Aslında tatlı yiyecektik ama bu aralar çok fazla tatlı yedik.
Aynen, evde de yapıyorum sürekli. Evet.
Tatlı yememiz o kadar iyi olmayacak galiba.
Daha yeni abur cubur tad- tattık. O video yine de izleyebilirsiniz.
Evet.
Ukrayna'dan bir sürü abur cubur getirdik.
Evet evet.
O yüzden mutlaka bizim kanalımıza girip takip edin ve bu videoyu izleyebilirsiniz.
Aynen öyle.
Gidelim mi?
Gidek. Let's go. Ulan göbek yaptık ya. Ukrayna'da. Ukrayna bize yaramadı galiba.
İster istemez.
Maalesef.
Ukrayna'da öyle olur.
O kadar çok yiyince annene gidiyoruz, o yediriyor.
İyi.
Anneannene gidiyoruz, o yediriyor.
Bu Türkiye'ye çok yakın yani. <laughs> Değil mi?
Özellikle, aynen, özellikle spor yapmıyorsanız.
Evet.
Türkiye'ye bayağı yakın bu arada, harbiden doğru söyledin. Yani bizim kültürde.
Orada bütün, evet, Türkiye'de nereye gelirsin herkes bir şey yedirmeye çalışıyor.
<laughs> Evet evet evet. Aynı, tamamen aynı ya. Annemlere gidiyoruz bazen. Alyona bir şeyi böyle yiyor, seviyor. Ama onun bir kapasite olduğu için daha fazla, aynen daha fazla yiyemiyor ama annemler sağ olsunlar.
Yani belli bir kapasitem var. <laughs> Doldur.
Ye, biraz daha ye. Sonra bana kızıyorlar. Kızı niye engelliyorsun? Niye yedirmiyorsun falan, değil mi?
Evet. <laughs> Aynen.
Sonra suçlu ben oluyorum.
İyi. <laughs> Sevindim.
<laughs> Aynen, hadi gidelim.
Gidelim.
Bir dakika ansızın karar verdik ve Bursa'da tarihi çınar var. Oraya gelmek istedik.
Ne kadar serin burası ya.
Değil mi?
<laughs> Çok güzel değil mi?
Evin orası bayağı bir sıcaktı.
Evet.
Ve burada çok eski bir tarihi çınar var. altı yüz yedi yüz yıllık mıydı?
Evet.
Ne kadardı artık bakmamız lazım ona. Sanırım altı yüz küsür yıllık bir tarihi çınar var.
Galiba altı yüz bir şeymiş. Evet.
Orada müthiş bir gözleme yapıyorlar.
Hı hı.
Yani biz çok seviyoruz en azından.
Evet. Bol bol böyle. Bol.
Hatta eski takipçilerimiz de bilir.
<laughs>
Isparta'ya giderken orada baraj gibi bir şey vardı. Göl vardı.
Evet.
Artık hatırlamıyorum.
Neydi o, o söylüyordum bir şey.
O değilmiş onun gerçek ismi.
<laughs> Değil değil, evet.
Bize yazdılar. <laughs> Hayırdır Gölü. <laughs> O, o değilmiş, başka bir yermiş ama sıkıntı yok.
Hayırdır gülü, aynen hayırdır gülü. Tabii ki.
Biz de dedik ki buraya gelelim, burada bir gözleme yiyelim, canımız istedi. Uludağ'a doğru çıkıyorsunuz ve bayağı yüksek bir yerde, bir yaklaşık şehirden yirmi dakikalık bir mesafede. Bütün Bursa aslında burada ayaklarınızın altında. Yolda daha fazla çekme imkanımız vardı ama durmadık burada çekeriz diye. Burada da teller falan varmış.
Evet.
Dönüşe belki çekebiliriz ancak. Yani şöyle göstereyim size. Hani Karadeniz'de paylaşıyorlar ya.
Ay şurada.
Onun gibi değil mi? Burası bildiğiniz dağın içinde bir yer. Yani bilmiyorum, bence on numara bir yer.
Bu şekilde. Şimdi gideceğiz Çınar'ın içine doğru. Buradan az önce buradan yukarı çıktık arabayla ama yukarıda otoparkta yer kalmamış. O yüzden biz de buradaki otoparka gelmek zorunda kaldık. Şimdi buradan yürüyerek çıkacağız yukarı. Biraz bayır. Görüyorsunuz insanlar çıkıyor. Zorlu olabilir. Ama sıkıntı yok. Her türlü çıkarız. Aa, bu arada bu Lada arabayı yolda gördük. Orada bir Lada araba var. Görüyorsunuz, Rus arabası. O da bizimle buraya kadar gelmiş. Bir yirmi dakikalık mesafeyle aynı yolda gelmişiz. Lada vardı ya yolda.
Evet evet.
Aynı araba değil mi? <laughs> Zaten aynen bayağıdır beraber gidiyoruz yani yirmi dakikadır demek ki.
Galiba o hem de bizim mahallemizden mi çıktı ne? Evet.
Ben şimdi fark ettim. Bu arada bu araba da buraya gelmiş. Peugeot. <laughs> O da oradaydı.
Burada zaten Türkiye'de, özellikle Bursa'da galiba.
Aha.
Başka yerde görmedim. Her yerde şimdi şu Peugeot'lar başladı değil mi?
Aynen öyle. Aynen. Çıkalım bakalım. Maskenizi takmıyor musunuz?
Aa, burada korona yok ki. Bak.
Aa, Ukrayna'dan gelince alışamadın yani bir anda Türkiye'ye.
Yani yani. Ama ne bileyim saçma şimdi oturacağız bir yerde.
Yani yemek yiyeceğiz. Orada zaten bayağı kalabalık arabayla az önce geçtiğimizde gördük.
Evet.
Böyle bir yer. Tarih, tarih seviyorsanız ve yani böyle kültürel yerleri seviyorsanız burası tam size göre diyebiliriz.
Cuma günü bir de.
Bursa'ya geldiğinizde mutlaka gelebilirsiniz.
Ukrayna'da gezdik, yurt dışında gezdik. En azından Türkiye'de gezmiş oluruz değil mi?
Aynen. Biraz Türkiye'de gezelim. Zaten yakın zamanda bir e, turumuz olacak Türkiye'de.
Aynen.
<laughs> Alanya'dan Bursa'ya doğru.
Bursa'dan Alanya'ya başta.
Bursa'dan Alanya'ya doğru tabii ki. Bu arada Alona helva yemek istemişti. Burada şansımıza helvacı açılmış. Yiyecek misin sonra?
Bakacağız. <laughs>
Adamlar öyle müzik çalmışlar ki yani telif yersem o müzikten dolayı üzülürüm, anladın mı? <laughs> Güzelliğini sorgulamaya gerek yok. Çok kalabalık ya. Şöyle oturalım istersen oraya.
Evet.
Gelin.
Ama ne güzel burası ya.
Evet.
Serin. Burada mı oturalım? Nerede?
Olabilir.
Burada çok büyük bir şey.
Şu aşağıda oturabiliriz istersen. Yer varsa. Aha, yer varsa.
Bakalım.
Ama var galiba, evet orada var. Orası boş.
Sabaka.
Geç. Burası bayağı serin bu arada.
Orada mı?
Olur, burada olur, orada da olur. Fark etmez.
Ay.
Bugün yalnız burası bayağı güzel ya.
Evet.
Şehrin sıcağından sıkıldıysanız eğer tam buraya gelmek uygun olabilir yani.
Aha. Aynen.
Neyli gözlemeyeceksin?
Kaşarlı.
Kaşarlı.
Da ben benim peynirim.
Aynen. Hoş bulduk kardeşim.
Peynir hastalığım var.
Papan mı?
Onun cinsi ara diyorlar.
Hmm.
Bizde en azından.
Ha, o da, o da olabilir.
Alanya'da nasıl pazarcı beş dil biliyor değil mi?
Aynen, adam Rusça biliyor, İngilizce biliyor, Almanca biliyor.
Polonyaca biliyor, bilmem ne Norveç biliyor, <laughs> her şey biliyor değil mi?
<laughs> Ama yani öyle sanki basit seviyede biliyor, anladın mı? Sat, satış yapacak kadar.
Yine de satış yapmak için yeterli oluyor demek ki.
Evet. Ya burası hani nasıl söyleyeyim size? Bursa'da herhalde dinlenebileceğiniz böyle şehrin gürültüsünden uzak nadir bir yerlerden birisi. Yani bakar mısınız?
Bayağı serin.
Sadece ağaç var. Başka zaten bir şey yok. Doğru düzgün. Beni de mi çekiyorsun?
Da.
<laughs> Yakalandık.
Evet.
TikTok için mi?
Olur.
TikTok için. Bu şekilde bayağı büyük bir çınar ağacı. Birazdan bakarız, hatta okuruz bilgilerini. En azından videoda bilgi olsun. Biz daha önceden okumuştuk ama tam olarak hatırladığımı söyleyemeyeceğim.
Kaç?
Ağaç, ağacın bilgilerini.
Aa, orada var.
altı yüz yedi yüz sene olması lazım aşağı yukarı. Ben öyle hatırlıyorum. Geldikten sonra tekrardan kayda girebiliriz.
Da.
Bir on dakika falan geçti. Hala gözlemeler ortada yok. Acıktın mı?
Bayağı kalabalık
Kalabalık. Biz bir de yani geçen gelmiştik buraya bir iki ay önce, Ukrayna'ya gitmeden önce.
Evet.
Kalabalık olmamasına rağmen yine de bir on on beş dakika sür, on beş dakika sürdü herhalde gelmesi gözlemenin.
Taze yapıyorlar herhalde. Hemen.
Evet, şu an kalabalık olması tabii ki durumu değiştirebilir.
Hı hı. Evet.
Buraya gelince aslında biraz da şey fark ettim. Dedim ki Ukrayna'da, Bursa'da yeşil yer kalmamış ama <laughs> yani bu taraflar hala çok yeşil.
Aha. Ya dağlarda <laughs> yeşil olsun en azından.
Dağlarda aynen öyle. Tabii ki.
Değil mi?
Öyle ilginç bir şey ki şehrin içinde parklar var, tamam mı? Ama böyle hani şehrin o beton yapısından hemen böyle yan tarafında. Beton yapısının hemen yan tarafında.
Yani binalar arasında çok mesafe vardı.
Çok yakın yani.
Orada sürekli ağaçlar bir sürü falan değil mi?
Evet evet. Evet evet. Önceki videolarımızı izleyenler demiş ki hani tamam Ukrayna'da sanayi yönünden çok fazla gelişmemiş ama bakarsak bina dizilimleri falan çok iyi. Sovyetler Birliği'nden hani o sistemi kurmuşlar ya bir kere.
Evet evet.
Onlar çok iyi yani, sistem çok güzel diyorlardı izleyen kişiler.
Hı hı. Ya gerçekten Sovyet Birliği'ye gerçek söylemek gerekirse sistem vardı.
Sistem vardı. O tartışılmaz zaten.
Vardı ve o sistem çalışıyordu.
Aha. Ama yani artılar olduğu gibi eksileri de vardı.
Tabii.
Bu bir artı eksi meselesi yani, karşılaması lazım birbirini.
Ya her sistemde e, devlet sisteminde bir artıları var, eksileri de var değil mi?
<laughs> Aha. Evet.
Her türlü. O yüzden monarşi olsun, ne bileyim, cumhuriyet olsun veya feo, feodal olsun fark etmiyor yani.
Feodal olsun. Fark etmiyor yani. Mutlaka artıları eksileri var. Doğru söylüyorsun.
Topraklar olsun. Mesela Almanya'da federal ülke, Rusya gibi her toprağın ayrı bir e, Şey yönetme var, yönetim var.
Amerika gibi.
Amerika gibi veya tabii yani elde.
Kuralları kendileri belirliyorlar şehir içindeki yasaları. Anayasalara bağlı kalarak galiba, değil mi?
Tabii ama belli bir şey, kurallar mesela farklı oluyor olabiliyor veya bu şimdi Amerika nasıl bir bölgede marihuana sa- satmak yani serbest diyorlar.
Hı hı. Evet evet evet.
Diğer bölgeler yasak diyorlar veya niye mesela şu hapishane cezaları bazı e, Texas'ta galiba, Texas'ta galiba ölüm cezası hala var.
Evet. Texas'ta. Evet varmış, evet. Doğru.
Aa, ki, evet evet.
Kimyasal ölüm yapıyorlar galiba.
Aa, diğer bölgelerde yasal dışı.
Aa, şunu görmüştüm. Mesela cinsel suçlardan yargılanan insanlar eğer suçları onaylanırsa kimyasal hadım yapabiliyorlarmış bazı eyaletlerde.
Evet. Evet, evet. Evet, evet. Ve mesela çocuklara karşı falan özellikle.
Ama her yerde değil. Çocuklara karşı. Ve mesela onlar için böyle bir program var sadece.
Evet.
Ee, herkes indirebiliyor bu programı. Sen bu insanların nerede yaşadığını görebiliyorsun.
Olabiliyor. Olabilir.
Ve mesela o herhangi bir çocuğa yaklaştığı zaman yaklaşması yasak yani mesela çocuğa veya bir insana.
Bilmiyordum. Evet, evet.
Ve o halkın içinde deşifre oluyor.
Evet.
Mesela sen nasıl Google'da haritalara giriyorsun, tamam mı? Bu kişilerin kendi konumlarını görebiliyorsun.
Evet.
Mesela bir parka gittiğinde veya bir yere gittiğinde veya bir bu şekilde bir restoranta, kafeye geldiğin zaman bu insanları biliyorlar.
Hı hı.
Görüyorlar kim olduklarını. Çünkü sürekli onu yanlarına taşımak zorunda. Bu cihaz gibi bir şey veriyorlar bunlara.
Olabilir.
Böyle şeyler var farklı. Aslında etkili bir sistem. Belki Türkiye'de uygulanabilir sistemler var yani Avrupa'dan veya Amerika'dan alabileceğimiz.
Olabilir.
İnsanların en azından toplum düzenini korumak için.
Yani onun için zaten feminizm çalışıyor. <laughs>
Şöyle bir söz duydum. Feministler evlenene kadar feministtir. Anladın mı?
Yo, e, aslında feminizme bakarsak ya gerçek feminizmi şimdi böyle agresif aa kadınları falan bağırıyorlar ya veya ne bileyim çıplak çıkıyorlar.
<laughs> Hı hı. Evet evet.
Bu asıl feminizm değil. Feminizm parş- patriarşiye karşı ve bu patriarşi hem erkeğe zarar veriyor hem de kadınlara.
Hı hı.
Erkeğe nasıl? Psikolojik. Mesela diyor ki sen diyor ki sen erkeksin.
Aha.
Sen ağlamazsın, duyguları gösteremezsin, sürekli güçlü olmalısın.
Aynen.
Ama her erkek farklı ve bazıları daha duygusal, bazıları daha ne bileyim daha sert olabiliyor şey olarak, psikolojik olarak ve daha duygusal erkek üzerinde çok fazla psikolojik bir baskı oluyor ve aslında bakarsak aa, patriarşi
Aha. Evet. Bu sefer de şey oluyor. Erkekler sanki ayrımcılığa uğruyormuş gibi oluyor.
yani ve patriarşi şu kendini eee, vefat ediyorlar ya, kendini öldürüyorlar diye biliyorum.
Evet. Öldürenler evet.
Eee, Erkeklerin oranı daha kadınlardan daha yüksek. Çünkü bu patriarşi mesela zorunlu askerlik.
Hmm. Hı hı.
Zorunlu askerlik olmaması gerekiyor.
Evet.
Bu feminizm mesela bununla da savaşıyor patriarşi. Amerika'da zorunlu askerlik yok.
Hı hı.
Eee, Herkes isteğe bağlı yani isteğe bağlı gidiyorlar oraya.
İsteyen maaşıyla yapıyor, istemeyen yapmıyor.
Evet, e, yapmıyor ve o yüzden güçlü.
Doğru.
Şimdi ya Savaşa yani gönderirse insanı bunu isteyerek giden olacak ve zorla götüren olacak.
Hı hı.
Tabii ki isteyen daha verimli olacak değil mi?
Evet, doğru.
Asker, asker, asker.
Zaten Türkiye'de adamlar gidiyorlar askere. Hiçbir şey yapmadan geri geldik diyorlar.
Evet.
Yerdeki çöpleri temizledik.
Evet.
Yani bu aslında askerin işi olmamalı ki.
Evet.
Sen mesela çöpleri temizleyecek koskoca askeri iki tane temizlik görevlisi bulamaz mı?
Tabii.
Bulabilir, alabilir. E.
Güzel göstersin. Evet.
Teşekkür ederim. Değiştirelim istersen.
Yok. Kapalı.
Konuşurken bu arada gözlemelerimiz geldi. Biz de bayağıdır konuşmuşuz. yedi sekiz dakikadır.
Na. Biz yiyelim.
Ver. Dezenfektan önemlidir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Evet, biz yavaştan yiyelim bakalım. Tabii seni bir yerken çekelim ya.
Ne gerek var?
Merak ediyorlar.
<laughs> Pek estetik bir görüntü değil.
Tepkileri merak ediyorlar.
Geçen sefer daha fazla koydum.
Alona savaş veriyor. Yo, aynıdır bence. Bazı yerlerine biraz daha fazla gidiyor. Bazı yerlerine az kalıyor o yüzden.
Olabilir.
Evet, ilk görüşte Alona'nın malzemeyi beğenmedi. Biliyorsunuz bu konularda profesyonel olduğu için tadım konusunda. Hadi dene bakalım.
Kesinlikle.
Kuşey koşişka.
Kuşay ne?
Kuşey kuşey koşişka.
Koşiçka mı?
Ye.
İt.
Koşişka kedi demek biliyorsunuz. Artık videolarımızı izleyenler zaten Vasya'dan dolayı biliyorlar. <laughs> Ne çabuk yedin ya.
Daha yemedim o
O, yok ağzına attın ya lap diye. <laughs> Bir de biz deneyelim değil mi? Hep sen mi deneyeceksin?
Da. Кушай, кошечка.
Kuşey. Anneannenin dediği gibi. Bana anneannesi zayka diyordu. Ukraynaca zayka tavşan demek.
Da.
Bursa'ya geliyorsanız abi buraya geleceğiniz. Her türlü buradan yiyeceksiniz. Yapacak bir şey yok yani.
Hı hı.
Gelen ünlüler buraya geliyorlar mesela. Ve burada çok fazla Arap var. Ve Araplar da herhalde bayağı zengin oldukları için hep böyle işte büyük araçlarla geliyorlar, anladın mı? Sen minibüsle işte şoförlerle, transporterlarla falan filan.
Minibüsle değil mi?
Adamlarda para var. Ekonomileri iyi demek ki.
Вкусно?
Para şok.
Хорошо.
Şimdi az önce şöyle bir durum oldu. Yukarıda bir adam oturuyordu çocuklarıyla, eşiyle falan. Ee, dedi ki yediler işler falan, tatlı sipariş verdiler. Garsonlar falan yoktu etrafta. Dedi ki yiyeceğiz içeceğiz. Sonra ilk önce sen gideceksin. Üç tane çocuk var. İlk önce sen gideceksin. Sonra sen gideceksin. Sonra kadınlar dedi sen gideceksin. Sonra vın dedi. Hepimiz uzuyoruz dedi. Yani hesabı ödememek için, anladın mı? Ya adama bakıyorsun normal bir insan gibi arana. Yani ilginç. Ya bir de açık açık söylüyor böyle, ben duydum yani buradan. Hani aramızda yine de bir beş metre mesafe var, anladın mı?
Yani.
Çok şaşırdık Alena ile beraber. <laughs>
Yani en azından sessiz sessiz söyledi mi?
Sessiz sessiz öyle yapacaksın arkadaş hani yani çok ilginç geldi.
Çok değişik insanlar var.
Evet.
Gerçekten öyle yapmışlar bilmiyoruz ama sonuçta böyle bir muhabbet vardı.
Yani söyledi.
<laughs>
Şimdi de baktık yok yani kimse gitmiş herkes, anladın mı? Ya tabii ki zaten giderken ödüyorsun hesabı da en azından bunu söylüyorsa muhtemelen ödemedi yani. Doğru mu?
Yani.
Evet. Helva yiyecek misin?
Evet.
Aşağıda helvacı var ya.
Yok, ben bugün artık bir şey yemeyeceğim herhalde.
Hakkını, <laughs> hakkını doldurdun galiba.
<laughs> Yani.
<laughs> Hayvan gibi yedik. Affedersiniz. Bir kere demişim ki hayvan gibi yiyeceğiz. Bana kızmış bir tane kadın.
Evet evet.
Kadın yani tanımıyorum, kadın olduğu için ismini gördüm. Ne biçim konuşuyorsunuz, hayvan gibi gömeceğiz falan filan. E, öyle ama. <laughs> Baş
Başka yani nasıl kelime kullanacağım ya, değil mi?
şey mi diyeceğiz? Bugün çok fazla yemişiz galiba.
Galiba ama emin değilim, olabilir. Böyle bir ihtimalle var.
<laughs> Bla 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 yani.
Yani.
Bu arada az önce anlattığım mevzu tam şu masada oldu yani. Şurada masada. Şimdi kimse kalmadı tabii orada da. İlginç.
Interesting.
Very interesting. Bir kere de Ukrayna demişim ki bir tane videoda interesting demişim.
In-
Aa, iki tane İngilizce biliyorsun, hava mı yapıyor? <laughs>
Yok, TOEFL verecektim. <laughs> Vazgeçtim sonra, değil mi?
Ya senin kardeşin orada sürekli konuşuyoruz ya İngilizce.
Interest. Evet, evet.
Böyle ağzıma bazen geliyor İngilizce kelimeler videoda bahsederken.
Özellikle interesting, İngilizce konuşan interesting der mi yani?
Ya aynen.
İngilizce bilen, değil mi?
Yok bana şey, şey yapıyorlar hani bir bok bilmiyorsun anladım, iki tane kelime öğrenmişsin artistlik yapma millete.
Anladım.
Onu söylüyorlar.
Ben çok şaşırıyorum böyle kıskanç insanlar. Aslında bu kıskançlık bence geliyor. Ee, çünkü insan üç kelime öğrenirse bile bir, niye ona kötü bir şey söylüyorsun? İkinci, demek ki üç kelimeden senden daha fazla biliyormuş.
<laughs> Yani sen sıfır biliyorsan sıfırdan daha iyi.
Yani sonuçta bir yerden başlamak lazım. Bir e, kimse ben İngilizce biliyorum veya konuşuyorum demiyor ki. Bir kelime öğrenirsen bile bu zaten başarılı. Böyle başlıyor yani. Belki bir sene sonra İngiliz gibi konuşmaya başlayacaksın ama her zaman bir kelimeden başlayacak.
Aynen. Belki TOEFL vereceksin.
Sonuçta sen böyle sıfır A bir günde İngilizce öğrenmiş olamazsın. O sert bir yerde oturdum.
Evet. altı yüz yaşında.
altı yüz mü?
altı yüz yazıyordu. Tam girmek istemedim çünkü insanlar var ya orada.
Ama o üç sene önce de altı yüz <laughs> yazıyordu.
<laughs> Galiba yüz yılda bir değiştiriyorlar, anladın mı?
Aynen, anladın mı? Uğraşmamak için.
Aynen öyle.
Ve en azından elli, elli yılında, anladın mı? kırk yaşına gelince elli, altı yüz elli yazacaklar. Böyle daha
Zaten kaç sene önce yapmışlar burayı? on sene önce düzenlemişlerdir, anladın mı?
yani.
Bakalım istersen gel.
Hmm.
Yok, altı yüz on yazıyormuş. Demek ki on yılda bir değiştiriyorlar.
Yani okay.
Şimdi gidiyoruz hesabı ödemeye.
Hesap <laughs> unutmamak lazım.
Aynen. Bir söyledikten sonra unutmayalım, anladın mı?
Ay abi ah, gözlük kayboldu.
Ne oldu? Gözlüğünü kaybetme. İki tane gözleme, iki tane ayran kırk iki T L tuttu. Aklınızda bulunsun yani. Eğer gelecek olursanız. Bu arada o açılan helvacı burası. Az önce çok ses vardı da çekemedim. Yiyecek misin? İstiyor musun?
Yeah. Çok ya. Ben şiştim ve patlayacağım birazdan.
Patlıcan mı?
Patlayacağım.
<laughs>
Ama patlıcan gibi oldum ben.
Bir yürü bakayım nasıl yürüyorsun patlıcan gibi.
Şimdi yürüyeceğim.
<laughs> Yürü. Evet. <laughs> Tam oldu.
<laughs> Ok.
Yakıştı sana. Patlıcansın sen ya.
Patlıcan oldum.
Bak böyle maskeni takacaksın. Şey yapacaksın yani. Kurallara uyacaksın, anladın mı?
Ok, sen uyuyorsun, bana bulaşmaz demek.
<laughs> Ukraynalılar zaten bulaşmıyor ya.
<laughs>
Öyle bir şey yok ya. Kim çıkardı ona?
Yok bizde. Yok be. Bizim kan yeri, yerin, yerine konuşamadım <laughs> Kan yerine alkol akıyor ya.
Ya, kan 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 kan.
O yüzden.
Aynen öyle.